Allah.
Aman aman. Allah Allah. Oğlum böyle şey gibi bir şey mi lan? Long Dark gibi bir şey galiba. Soğuğa, vahşi doğaya, açlığa, susuzluğa karşı hayatta kalma oyunu.
Evet.
Oynayacağım bunu lan. Hikaye, servasyon, meydan okuma. Oynayacağım. Oyun bunu hatırlatın arkadaşlar. Hatırlatın, bunu oynayacağım. Gelişir, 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 gelişir. Forest'la Long Dark'a benzer demişler. Benim de Long Dark'ta 5 saatim de var, onu da söyleyeyim ha. Hemen bir sesini ekleyelim, aynen öyle. <clears throat> Aynen öyle. E haydi o zaman arkadaşlar.
Gir oğlum, biz bekliyoruz.
Şimdi sen bu 141 TL'ye vermiyorsun.
O zaman mığcı zamanı. Ya oğlum ne yapacaksın 141 TL? Sen geri zekalı mısın Ali ya?
Ya tamam parayı
Pardon, bu yanlış oldu soru. Sen geri zekalısın Ali ya.
bir şey istedim diye de kardeşine hakaret et.
Sen geri misin Ali ya?
Tamam tamam, ben gerizekalı olurum.
Sen gay misin Ali?
Tamam olurum.
Gay.
Tamam tamam.
Kutlama yapmak için markette yeni hediyeler mi? <clears throat> Bu indirim yazıyor ya, sanki beni sikiyorlar, almam lazım bir şeyler.
Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir reklamda bastım gitmeden önce. Bay bay brolar.
Hadi arkadaşlar, çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.